İncir topluyor baban. Baban incir topluyor.
Cihangir bak ben bunları kopardım.
Evet.
Ben bunlardan tekrardan örnek alacağım. Tekrardan bir ağaç yetiştireceğim.
Değil mi? Sesini.
Biz şimdi ne yapacağız biliyor musun? Bu örneklerle vejetatif üreme yapacağız. Çelikle üreme diyorlar. Bitkinin herhangi bir organından bir parça alacağız. Tekrardan bir ağaç yapacağız.
Evet, incir Ududuyu.
Evet. Bunların bu şekilde bir üremesi var. Tam mevsimi çekirdeksiz narlardan aldık. Şimdi birazcık da şu incir ağacından örnek alırsak
Evet. Evet. Sesini göstereyim mi?
göster. Vay, nasıl ses çıkartıyor ya.
İnciri ben düşeceğim.
Çok güzel ses çıkartıyor Cihangir.
İnciri vurdum da ve düşüyor.
Evet, ben narı buldum. Şimdi nardan bir tane daha örnek alıyorum.
Evet.
Evet. Narın şu kalınlıktaki dallarından alıyoruz.
Evet.
Bunları keselim.
Hadi görüşürüz.
Nerede görüşüyoruz? Daha incirden almadık örneğimizi.
Evet.
Herhangi bir dalından alıyoruz güzelce, genç dalından. Bunu toprağa ekeceğiz. Yeni bir ağaç olacak inşallah. Değil mi Cihangir?
Hı hı.
Şunu şuradan keselim. Tabii bu kadar uzun tutmayacağız. Bundan iki örnek olacak. Bunu ortadan keseceğiz ekerken. İki örnek. Biraz da şu incirden alalım. Şu incir de çok güzel bir incirmiş. Şöyle uç tomurcukları güzel olanını alalım. Heh. Bak bu güzelmiş Cihangir, görüyor musun? Bak görüyor musun, bunların uçları açmış hemen hemen. Bir tane daha alalım bundan. Nerede var, nerede var, nerede var?
İnci var.
Aha gördüm.
İnci yok mu?
İncir şu an yok. Yeter bence bunlar ya. İki tane. Üç tane olsun hadi.
İnci.
Üç tane de bunlar örnek aldık. Biz bunları da ekeceğiz. Her biri bir ağaç olacak. Her bir dal bir ağaç olacak. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Bye bye.